Malumunuz her sene olduğu gibi e, bu yılda e, camilerimiz, Kur'an kurslarımız güzel bir şekilde kapılarını çocuklarımıza, gençlerimize açıyor. E, bu sene de inşallah otuz Haziran itibarıyla e, bütün camilerimizin ve Kur'an kurslarımızın kapılarını gençlerimize açacağız. E, gençlerimiz burada milli manevi değerleriyle beraber Allah'ın izniyle Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in mesajını zamanlarının el verdiği ölçüde öğrenmeye çalışacaklar. Malumunuz camiler ve Kur'an kursları mahallelerimize e, maneviyatın, ilmin, irfanın, ahlakın, faziletin pompalandığı icabında e, bunların öğrenildiği mekanlardır. Gençlerimiz de buraya gelecekler. E, belki bir oyun havasında camilerde oynayacaklar, eğlenecekler icabında. E, eğlenmeyle beraber e, caminin adabını, adab muaşereti, görgü kurallarını, Kur'an-ı Kerim'e karşı vazifelerimizi mümkün mertebe ellerinden geldiği kadar vakitlerinin el verdiği ölçüde öğrenmeye çalışacaklar. Bu vesileyle ben e, acizane veliler olarak gençlerimizin zamanlarının boş geçmemesi için mutlaka üzerimize düşeni yapmamız gerektiğini düşünüyorum. E, çocuklarımızı camilere göndermemiz gerektiğini, civarımızdaki Kur'an kurslarımızın, işte diğer e, sivil toplum kuruluşlarımızın e, verdiği e, kurslar olabilir. E, gençlerimizin, gençlerimizin iki üç ayının boş geçmemesi için mutlaka buralara gönlendir, gönder, gönderelim, yönlendirelim ve buralardan e, ellerinden geldiği kadar adab, muaşeret, görgü kuralları, Siyer-i Nebi, Peygamber Efendimizin hayatı kısaca temel dini bilgileri e, öğrenmeye e, çalışalım. Hepimiz biliriz, e, çocukluğumuzda e, her birimizin hayatında baktığımız zaman gerçekten e, caminin, camide aldığımız Kur'an kursunun, camide aldığımız Kur'an dersinin bir ayrı yeri vardır, ayrı bir mekanı, ayrı bir konumu var gerçekten. E, ve onunla ilgili hep her birimizin hatıraları vardır. Gençlerimizin de ileride böyle hatıralarının olması için mutlaka onları yönlendirmeye çalışalım. Bu sene inşallah Gaziantep'teki bütün Kur'an kurslarımız, bütün camilerimiz istisnasız her yerde bu yaz Kur'an kursları açılacak ve yediden yetmişe herkese kapılarımız sonuna kadar açık olacak. Buraya gelen gençlerimiz inşallah Haziran'ın otuzundan itibaren Ağustos'un on beşine kadar takriben yedi hafta boyunca bu şekilde inşallah camiyle, cemaatle iç içe Kur'an'ın önünde diz çöküp herkes kendi takatı nispetine, herkes kendi öğrenmesi kabiliyeti, öğrenme kabiliyeti nispetine bir şeyler öğrenecek. Kimisi harflerini öğrenecek, kimisi okuyuşa geçecek, kimisi cami, cemaat adabını öğrenmiş olacak. İcabında bir vakit namazı cemaatle beraber kılmış olacak.
Ee, inşallah bu anlamda farklı hatıraları olmuş olacak, farklı bir e, zeminde, farklı bir zamanda güzel bir şekilde farklı mekanlar görmüş olacaklar inşallah. Dolayısıyla üzerimize düşen görevi yapmaya çalışalım. Her birimiz öncelikle kendimiz, sonra evlatlarımız, Kur'an-ı Kerim'e karşı görevlerimiz var. Bunları yerine getirmemiz gerekiyor. Her bir Müslümanın bir kere Kur'an okumamız, okumasını bilmesi gerekiyor asgari düzeyde. Merhum Yunus Emre çok güzel ifade ediyor. Diyor ki, kim ki Kur'an bilmemiş sanki dünyaya gelmemiş. Gerçekten öyle. Bizler de biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'e karşı üç büyük görevimiz var. Okumasını bilmek, manasını öğrenmek ve öğrendiğimiz manasından, mefhumunda öğrendiğimiz şeylerle amel etmek. Dolayısıyla bütün bu üç yolun ilk adımı da okumayı öğrenmekten geçiyor. Ebeveynlerimiz çocukları biz getirdik, camiye teslim ettik, bıraktık gittik dememeleri gerekiyor. Takipçileri olması gerekiyor. Yani evlatlarımızı getirdik, camiye bıraktık. Camide ne yapıyorlar, ne ediyorlar, nelerle meşgul oluyorlar, bunu mümkün mertebe takip etmekte fayda var. Tekrar çıkışta onları almak gerekiyor. Çünkü hakikaten günümüz dünyasında e, trafik son derece e, sıkışık bir şekilde, arabalar kalabalık bir şekilde hareket ediyor. Camilerimizin bir kısmının, Kur'an kurslarımızın bir kısmının kapıları direkt caddelere açılıyor. Takipçileri olmasını istiyoruz, arzu ediyoruz. Çünkü e, kalabalık bir şey oluşuyor. Kalabalık bir öğrenci e, geliyor camilere. Hocalarımızın tek tek her birisi ilgilenmesi biraz zor. Onun için lütfen velilerimizden de istirhamımız e, mümkün mertebe takip etsinler. Peşinde e, gelsinler, e, alsınlar, götürsünler ve bu anlamda inşallah gençlerimizi her türlü şeyden, tehlikeden de muhafaza etmeye çalışsınlar. Tabii bu Kur'an kurslarımızda zaman zaman hayır sahiplerimizin, zaman zaman velilerimizin e, getirilmiş olduğu ayrı ikramlar oluyor. Gençlerimiz onlardan istifade ediyor. E, bu anlamda mümkün olan, durumu iyi olan velilerimiz oradaki görevlilerimizle irtibat halinde olmak şartıyla, öyle rastgele değil, onlarla irtibat halinde olmak şartıyla zaman zaman işte gençlerimizin, gençlerin özendiği işte dondurmadır vesaire farklı hediyelerdir. Bunları getirip ikram edebilirler. Ama dediğim gibi görevlilerimizle beraber onlarla irtibat halinde olmak şartıyla. Bir başka husus, bazen cami cemaatimiz bu tür şeylere reaksiyon gösteriyor. İşte bu çocuklar nereden çıktı, niye geliyorlar, niye camiye geliyorlar gibi reaksiyon gösteriyorlar. Şunu unutmamak gerekiyor. Ee, eğer biz camide namaz kılarken, eğer biz camiye girdiğimizde orada koşuşturan, orada gerçekten oynaşan, orada bağırışan çocuklarımız yoksa geleceğimizi camide aramamak gerekiyor. Arayamayız yani. E, kaybetmiş oluruz. Onun için nesillerimizin bir kere camiye gelmesi gerekiyor. Burada oynayacaklar, bağıracaklar, çağıracaklar. E, icabında e, ihtiyar cemaatimizin belki hoşuna gitmeyen şeyler yapacaklar. Ama bunlara lütfen cemaatimizden de istirham ediyoruz. Bunlara sabır göstersinler. Ta ki o gençler giderek yavaş yavaş ayakları camiye alışsın. Bu anlamda onlardan da istirham ediyoruz. İnşallah ben bu vesileyle Yaz Kur'an kurslarımızın hayırlara, güzelliklere, iyiliklere vesile olmasını niyaz ediyorum Yüce, Yüce Rabbimden. Gençlerimize başarılar diliyorum. Görevli arkadaşlarımıza da kolaylıklar diliyorum.